Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün uygulama videosu değil, kendi ailemizin aracı olan Peugeot 301 ile alakalı yaşadığımız problemleri anlatacağım. Peugeot 301 hakkında işte 2019'dan bu yana edindiğim tecrübeleri aktaracağım. Bu gördüğünüz Peugeot var ya, bu gördüğünüz Peugeot bizi mahvetti. Ne var ne yok her şeyi gayet şeffaf bir şekilde anlatacağım. Videoyu sardırmadan düzgün bir şekilde izlerseniz yaşadıklarımızı anlatacağız. Araçtaki kusuru göstereceğim. Öncelikle şu aracı şöyle döndüreyim bir döndürelim. 2019 yılında bu hurda araçları, bizim Renault'umuz vardı. Renault'umuzu verip bu aracı aldık. 85 bin lira veya 87 bin liraya Allure paketi olarak aldık dostlar. Yani Peugeot 301'in en dolu paketi. 1.5 100 beygir 300 tork var. Çelik jantlı, CarPlay'li, dokunmatik ekranlı vesaire vesaire. Yani şöyle içinde göstereyim, bayağı bakımsız, ben epeydir ilgilenmiyorum. İşte bu en donanımlı, en full versiyon arkadaşlar. Şimdi arabaya önce yaşadığımız problemlerce genel bir izlenimi söyleyeyim. Bayağıdır kullanıyoruz arabayı. Arabanın aydınlatma grubu güzel değil. Yani normal halojen farlar, LED herhangi bir far yok. Bu arabanın kaportası iğrenç. Gelelim şuraya, asıl şuraya. Şuraya bakar mısınız? Yani arabanın direkleri bile boş gibi. Neyse, motoru yalnız arabanın kusursuz diyebiliriz. 1.5 100 beygir 300 tork bu arabaya fazla gelmiş bir mod. Yani fazladan gelmiş bir motor. Arabanın motoru çok iyi. Arabaya çok fazla bile geliyor. Frenler tam kıvamında değil, yetersiz, yol tutuş yok. Yani Peugeot'un ürettiği son yıllardaki en özensiz araç. Zaten filo aracı olarak da geçiyor. Yakıt olarak çok iyi. Çok başarılı. Yani yakıt konusunda sizleri asla ama asla üzmez. Alıp gönül rahatlığıyla binebilirsiniz. Parçaları pahalı. Boyası hassas. En ufak bir darbede şeyde çizilebilir, hasar görebilir. Yani yol tutuşu vesaire konfor kesinlikle beklemeyin. Ama seri olarak, motor gücü olarak, çekiş olarak diyorsanız evet, gayet çekişi olan bir araç. Biz bu arabayı 2019'da sıfır olarak aldık ve davalık olduk 6 ay 7 ay sonra arabadaki kusurdan dolayı dostlar. Bu araba kusurlu çıktı ve bu dava 2, 4 yıl 5 yıl olmasına rağmen hala sonuçlanmadı. Şimdi size Peugeot 301 ile alakalı yaşadığımız kusurları göstereceğim. Yani kusuru göstereceğim. Ondan sonra arızada yaşadık. Geldiğimiz zaman Tavana bakarsanız şu elimle göstereyim. Gördünüz değil mi? Sıfır arabadaki vernik atıkları. Hem de tavanda, bagajda. Yani bir sürü yerinde mevcut. Size göstereyim yine şöyle. Arabada pis ama bakın şurada. Görüyorsunuz değil mi? Yani milyarlarca para veriyorsunuz. Ama araba kusurlu ve hatalı çıkıyor ve bu kusur ve hata hala mahkemelerde sürünüyoruz. Halen mahkemelerde işlemi bitiremedik. Yani bizi pişman etti. Ve üstüne ve üstüne daha araba yaklaşık 15 binde falan, bunun videosunu da çekmiştim zaten. Kanalı takip edenler bilir. AdBlue arızası verdi bir de üzerine bu Peugeot arkadaş. AdBlue arızasını verince daha da kötü hale getirdi bizi. AdBlue sistemi yaklaşık 3-5 ay önce 20.000 TL falandı. 20-25.000 TL'ye geliyordu değişimi. Ama biz bunu ustamız sayesinde yazılımla iptal ettik. O şekilde bir çare bulabildik. Yani arabadan genel olarak bu problemler olduğu için maalesef memnun değiliz. Ama bu problemleri yaşamasaydık gerçekten binilir yani. Şehir içinde güzel, sorunsuz binersiniz, kullanırsınız. Ama bence bir uzun yol yapmak bu arabayla tehlikeli. Virajlı yollarda kesinlikle zorlamamak lazım. Yol tutuş hiç yok. Hafif araba, motoru çok güçlü. Şöyle hatta arabanın kapısını da açayım. İçeriden konuşalım. Dışarıdan ses geliyorsa sizi rahatsız etmemek adına. Şöyle binelim. Yani demem o ki Peugeot 301 bizi üzdü. Bir de ben aldırttırdım bu arabayı. Yani Ege'ye alacaklardı. Bırakın ne yapacaksınız Ege'yi, bu araba güzel. Bu da makyajlı kasası gibi 2019'da yeni kasaya geçmişti. Yani her şey aslında ilk başta çok güzeldi. Gayet iyiydi. Ama bu hatalar, kusurlar bizi üzdü ve bundan alakalı sonuç alamamamız da bizi çok üzdü arkadaşlar. Yani Peugeot 301 ile alakalı yaşadıklarımız bunlar. Arabayı almak istiyorsanız mutlaka boyasına dikkat edin. Boyaya bakın çünkü Peugeot grubunda sadece bizim 301'e ait değil, Citroen C5'te de bu problemler yaşandı. Hatta bununla alakalı grup var, haberlere bile çıktılar. Siyah tavanlarda boya atığıyla alakalı. AdBlue arızası gene kronik, çoğu Peugeot markasında modelinde var. Bunda da oldu. Ama tabii bizim kilometremiz daha çok düşük olduğu için biraz insanın zoruna gidiyor. Yapacak bir şey yok. Bu Peugeot ile alakalı anlatacaklarım bunlar. Şöyle birazdan da 17 yıldır kapımızda olan gördüğünüz Transporter'ın da videosunu çekeceğim.
Transporter'la alakalı 17-18 yıldır neler yaşadık. 2004 model full orijinal 130-140 binlerde şu an. Transporter'ımızın da videosu gelecek. Ondan sonra Jetta'mız var. 2007 model FS'yi, onların da videosunu çekeceğim. Ve bu tarz videolarda başladım arkadaşlar. Kanalda hem renk olması açısından. Beni bu videoyu izlediyseniz takip ederseniz sevinirim. Gene böyle mahallemizde, çevremizde bulunan araçları gene çekeceğiz. Tecrübe, neler yaşanmış, hangi arızalar olmuş. Şimdilik bu videodan bu kadar. Görüşmek üzere dostlar.